En büyük sorunumuz koku, sinek.
Tabii altyapının olmaması, eski yapılan binaların da ister istemez pozitif olarak kendine has bir yapı yapması tabii insanları rahatsız ediyordu.
Aksu ilçesi Altıntaş Mahallesi kanalizasyon şebekesi yapım işi kapsamında Şirin Sokak üzerindeyiz. Altıntaş Mahallemizin mevcudunda kanalizasyon hattı bulunmamakta. Burası şebekemizin, kolektör hattımızın Lara arıtma tesisine bağlantı noktası. Çalışmalarımız dört ekiple devam ediyor. Sözleşme kapsamımızda otuz kilometre, iki yüzlük ve binlik çaplar arasında değişen kanalizasyon şebeke ve kolektör hattı yer almaktadır. Şu ana kadar altı kilometre hattı tamamladık. Yaklaşık olarak yüz elli milyon T L'ye mal olacağını düşünüyoruz. Projemiz tamamlandığında Aksu Altıntaş Mahallemize modern, çağdaş kanalizasyon sistemiyle tanıştırmayı hedefliyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.